Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Amnesia'nın altıncı bölümüyle karşınızdayım. Ve facecam'li şekilde karşınızdayım. Ee, artık bütün oyunları canlı yayınlar dışında en azından şimdilik facecam'le devam edeceğiz. Ee, en son hatırlarsanız borulardan, morglardan geçip buraya gelmiştik. Kanalizasyon kısmındayız. Şöyle inelim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Korku devam ediyor. Ee, bu arada normalde gözlüksüz, e, oynayacaktım. Lakin, e, oynarken gözlerim çok yoruluyor. E, büyük bir ışıktan dolayı da şu anda gözlükler yansıyordur ışık. Bir şey geliyor. Dur, bir şey anlatıyorum ama ya. Vallahi geçti. Hah, e, yansıyordur, kusura bakmayın. E, olduğu kadar artık. Yine berbat bir video girişi yaptım, farkındayım. Biz şöyle ufaktan gidelim. O sağa gitti, ben sola giderim. Beni ilgilendirmiyor. Ee, burada bir şey var mı? Yok. Allah, dur, yine sallanıyoruz. Okey. Şimdi önce şuraya bakalım. Burada bir merdiven var. Kırık. Okey. Burada bir şey var mı? Geliyor. Sanırım yani, anlamadım. Yo. Tamam. Ee, devam. Şimdi güzel kapı. Kapıları seviyorum bu oyunda. Okey. Varilde yağ kalmadı. Ee, yeterli bize. Bunlar ne? Bir makineyi çalıştırıyor. Not falan var mı? Yavaşladı. İyice yavaşladı. Ee, not vardı. Nota bakalım. Yok, bu değil. Şuradan bakacağım. Oyun niye böyle mavi mavi oldu ya? İki kol gürültü makineyi kontrol ediyor. Tamam. Ee, gürültü makineyi hallettik herhalde. Gürültü çıkmıyor makineden. Geliyor. Sakin. Görmedi. Ee, tamam. Bir şey yok. Oh, oh, bir şey var. Bir şey var. Bir şey var. Nasıl bir şey yok? Öldük ki. Yo, ölmedik, ölmedik. Sakin.
Kaç. Karşı Allah! Aklım gitti. Of. Tek attı. Kalbim duracaktı. Pardon ya. Of. Tövbe estağfurullah ya. Oh. Kötü oldu. <laughs> Ben şuraya pussam mı? Ben ne bileyim aşağıdan gelecek zannettim. Aslında bence burada beni korurdu ya. Ben çok panikledim. Cabbar Bey. Buradan geldi ama nasıl geldi? Sorgulamayacağım. Peki. Allah. Tamam, sıkıntı yok. Merdiven gidik. Şu an korkudan konuşamıyorum bu arada. Ha, biz bunu yavaşlattık.
What's happening? What are you doing? Let me go!
O.
Please, don't take me! Nobody ever returns!
Gidip bir biz döndük herhalde ya. Yani anılara göre Inner Sanctum'a inmişiz. Allah anlamadım ya. Çok yoruyor bu oyun beni. Şimdi bizim o şeyi durdurmamız lazım, o pervaneyi. Onun için bana bir sağlam bir şey lazım. Boru gibi yani, mesela boru olur. Ha bak biz buradan kaçamayız. Ya kaçarız aslında. Nereye kaçamayız? Hah bak bu olur. Boru gevşek görünüyor. Şunu ben alayım. Sessizce gidelim de.
Koy şunu çabuk şuraya. Güzel. Kankalar ben kaçar. Ben firar. Güzel. Ne oluyor lan? Ha şu şeyler. Aa parçalanmış. Ne haber lan?
Daniel, turn around this instant. You are carrying the shadow with you.
Dönmem bu saatten sonra dönmem. Hey ağzı çıkmış seni. Tipe bak. Al ye. Vallahi gölge iyi peşimizde. E burada bir şey yok mu? Bir şey mi atladım acaba? Yok. Bir şey yok evet. Ki bir şey ge- gelir buradan ya. Ben biliyorum. Yok. Kırdı. O tarafı kırdı. O tarafı kırdı geliyor. Sakin. Ben şuraya pusayım. Ne olur kapıyı kırma. O sağdaki şeyi kırdı. Demir. Demirleri kırdı şimdi burayı kıracak. Öldük ki. Saklan. Sakin. Git. Gidiyor tamam görmedi görmedi görmedi. Ben niye kafamı eğiyorsam. Biraz kaçacak hiçbir yerim yok. Abi şu sisten bir şey de göremiyorum. İyi akşamlar. Abi ne olur şuradan çıkalım. Geliyor solda. Bura kapalı.
<laughs> Önüne çıktım. Tam diyecektim ki umarım önüne çıkmam diyecektim. Önüne çıktım. Kafa gitti bizim zaten ya o konuda. Abi hala orada. Cabbar Bey. Taş maş yok mu kafasına atayım ya. Orada abi. Baba kafayı görüyor musunuz? Nasıl geçeceğiz? Diğer tarafa bir dolanayım. Bir şey söyleyeyim, bu ar- bizim arkamızdan gitmedi mi ya? Diğer tarafa gideyim, diğer taraftan atayım. Dur önce şunu da alayım da. Zaten taş burada varmış ya. Boşuna dolandık. Ya hak! İçinden geçti. İçinden geçti taş. İşe yaramıyormuş. Koş. Daniel koş. Of. O ne be? Ha. Taştan korktum yerdeki. Geliyor. Kapat. Işınlanıyor ya. Oyun ama. Zıpla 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 zıpla. Of çıktık tamam. Gölgede peşimizden çıkıyor.
Okey. Yine geri inmek istemiyorum. bir, iki, üç, dört tane kapı. Arkamızdan başlayalım. Güzel bir kapıyı eledik. Senden başlayalım. Seni yakayım bir. Şimdi e, kollar var. Çalışmıyor. Bu da çalışmıyor.
Of August eighteen thirty-nine.
Daniel'ın günlüğü. Ayin.
I can't stop sweating and shaking. The warding ritual was not something of a sane mind.
Aa.
I did not even realize the dungeon was still in use. Alexander had his servants bring one of the prisoners a murder. What else could I do? Alexander said it had.
Aa. Peki. Biri müzik mi söylüyor ya? Yoksa derinden mırıldanıyor gibi. Ee, kollar. Bir saniye. Ee, makineyle ilgili problem. Neden şaşırmadım acaba? Oraya yok. Şunu da yakalım. Aa, evet, biri mırıldanıyor. Yak abi şunları da ben. Onları yakmaya gerek yok. O kadar mumum yok artık. Bir kapı orada. Arkasında bir şey var mı? Şunları alayım ben. Ee, başka bir şey yok. Şunu alayım. Peki şu kapıdan devam. Başka bir şey yok.
Agrippa, I need you to stay awake. Can you feel the syringe?
No, I can't feel anything. Alexander?
Laboratuvar.
Soon, I won't even be able to move, will I?
Your life is safe.
I don't doubt that. But will it be worth living?
Alexander yine birine bir şey yapıyor da.
Şu küreyi alsam da bir şey ifade etmeyecek ki ya. Öf. Ah! İyi akşamlar. Aa, yaşıyormuş.
Help me. Pull the switch.
Hangi kolu?
Help me.
Bunu mu?
You, you have my gratitude.
Rica ederim.
My name is Agrippa.
Agrippa. Daniel.
Daniel? Like the prophet thrown into the lion's den? <laughs> Tell me, are you among the lions, Daniel?
Pek zannetmiyorum.
Trying to stop Alexander?
Evet.
Oh my, so Babylon shall fall, you say? <laughs> You worry too much. Alexander is toothless without an awl. He has one? That's, that's not very promising at all. The sanctum is basically impenetrable.
Sen bundan nasıl konuşuyorsun?
It could be breached by another, but Alexander broke his, I mean, my oar, a long time ago.
He.
Really? Well, if you tell the truth, by all means, seek out the pieces of the broken oar and mend away. I believe he uses them for torture now. They practically leak madness, which is quite useful, I understand.
Tamam.
There should be six of them.
Altı adet.
Look around the choir and the transept. You should be able to find them there.
Tal. Abdullah dayı. İsmin çok uzun, Abdullah dayı diyeceğim sana. Ben seni alayım. Şimdi.
Daniel, I hate to bother you further, but if you're really going after Alexander, would you consider taking me with you?
Ah, kapak. Nasıl götüreceğim ki?
I know it sounds ridiculous. I mean, look at it. But if you find anything concerning a man named Johann Weyer, would you please bring it to me? I believe to help me.
Tamam, getireyim.
A recipe for some sort of potion, a tonic to
Ee, burada bir problem var. Hayır, makineye çalıştırdım ben. Güzel. Şimdi ben makine çalıştırdığıma göre bir yukarıya gideyim. Çık hadi Daniel.
Herhalde burada kimse yoktur. Ben sadece o kolları bir çekmek istiyorum. Ne işe yaradığını, yaradığını görmek istiyorum. Herhalde tamamsınız. Evet. Güzel. Ne yaptığımı bilmiyorum ama bir şey yaptım. Okey. Bura açılmıyordu. Peki burada ne var? Yıkıntıdan başka bir şey değil. Tamam, bizim o zaman yukarıda işimiz kalmadı. Güzel. Bir daha yukarıya dönmemiz gerek yok. Aşağıdan devam edelim. Ee, kaç dakika oldu? on dokuz dakika. Tamam.
Daniel, you have gone too far. I have to stop you. I can't let you proceed any further.
Ah!
I'm sorry, my friend.
Nasıl durduracağım beni? Küreyi ben sana getirdim bir kere. Acaba nasıl durduracak? Aa, gücü yeten durdursun. Laboratuvar zaten gidik. Inner Sanctum'a girmek için bir küre gerekiyor. Tamam. Agrippa ölmekte olan adam e, Jonah Weyer isimli bir adam tarafından yazılan bir not arıyor. Bulursam söylerim.
Was there something else?
Yani biz konuşabiliyor muyuz?
Good going. I knew you could do it.
Evet, kapı kapı mı açtım? Bilmiyorum, bir şey yapıyorum da Abdullah dayı. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Ee, abi yok, gerçekten biri mırıldanıyor. Ee, şunu yakayım. Şunu yakayım. Ee, çakmak kutusu güzel. Agrippa ve yarı maceraya s- neye? Mecraya mı? Macera diye şunu nasıl okudum bilmiyorum. Ee, tamam. Hı. Zehirli mantar yemek önerisi sana. Aa, adamı mı çıkaracağız oradan? Bir de bu kadar şeye ne gerek var? Şunları ben alayım. Yine bir nesne.
Şunları hala anlayamadım. Abi çok afyon tentürü verdi ya. Okey. Koro. Girelim bakalım. <laughs> Ne, ne güzel ışıklı. Başımıza ne gelebilir ki burada? Bir şey olmadı cidden. Ona dokunmam. Şunu ben alabilirsem. Teşekkürler. Bu ne? Kova. Sanki ayin yapılmış gibi. Hmm. Bu ne? Allah!
fifteenth of August, eighteen thirty-nine. The blood wards are failing. The shadow beckons, and it's
Daniel senin de ağzın çıksın. Bıktım senden ya. Ah.
Hurry. No time to spare. You have to kill another. Alexander produces a knife. He wants me to cut the flesh. Do it. Save yourself. He is a murderer, Daniel. He is evil. A cold-blooded killer. Hurry. Alexander, you must let me be. I have to concentrate. Paint the man, cut the lines, cut the flesh, watch the blood spill, let it come.
Biz gölgeyi durdurmak için kurban veriyoruz.
Please, I didn't do anything. Paint the man, cut the lines, paint the man, cut the lines. Please, the man cries. Ah, ah, now you see. I did well. One life for another. You hear me, guardian of the orb? I did all this for you. Now, once more, withdraw your shadow from my domain.
Çekmeyeceğim ya. Senin için geliyorum Alexander.
Alexander, there isn't much time. I can feel it. We must act swiftly. I will do whatever it takes.
Okey. Burada kurbanlar veriyormuşuz demek ki. Yaşıyor musun? Merhaba.
Koro ana salon. Ne oluyor be? Abi nereye geldik?
What are my intentions, Daniel?
Ne bileyim ben senin amacını.
Salvation. It used to be yours, but now you only see misplaced revenge.
Bunlar ne?
How do you justify your violence? Is it for the greater good? Are you doing the world a service?
Allah!
It is you who caused all this pain and death.
No!
If you had accepted your fate and submitted to the orb when you first none of this would have happened.
No! Ay! Woo! Geliyor. Hayır.
It is curiosity in fear of yourself that's killing us both.
Alt yazıyı okuyamıyorum. Burada kalıyoruz. Burada kalıyoruz. Buraya gelemiyordur değil mi? Yok canım. Oh. Peki arkadaşlar. Burada kalalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu arada hafta sonları e, YouTube'da canlı yayında oluyorum. Gelmek isterseniz e, saat on sekizde başlıyorum. E, bir de Telegram kanalı açtım. Eğer gelmek isterseniz videoların açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.